Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar ben bayağı bir efsanevi star hediyesi açmak isterdim ama çok hesabım yok. Ama ve lakin bugün 20 tane star hediyesi açacağım. Yani gerçekten emek var arkadaşlar. Gerçekten 20 hesap yaptım yani. Bu kimin? Neyse, arkadaş eklemiş. Kim olduğunu bakayım var. Neyse. Yani bayağı bir efsane star hediyesi açacağım. Ve bu ana hesabım, ilk hesaptan ne çıkacak? Haydi bakalım. Ana hesabımdan ne çıkacak? Efsanevi star hediyesi geliyor. Ne çıkacak acaba? Haydi basalım bakalım. 500 kredi mi? Ya dünya 3'e geçtim de şimdi 500 kredi iyi değil aslında ya. Evet, iyi değil. Neyse, ikinci hesabımıza geçiyoruz. Sadece Shelly kastım hesap. Burada Dark Angel Colt da var. Aynen. Genel olarak hesaplarımda Dark Angel Colt da var. Direkt Dark Angel Colt geldi. Burada da Colt vardı. Evet. Tamam. Güzel. Direktman 14. gün efsanevi sırası. İkinci efsanevi sırasından ne çıkacak? Ver oğlum düzgün bir şey. Oo, destansı karakter. Güzel. Yani aslında o falan gerek yoktu da. Güzel ama ben kasmayacağım için aslında üzücü bir şey. Çünkü kasmayacağım ben kesinlikle. Neden diye sorarsanız sadece Shelly kastığım için bu hesapta. Hadi bakalım, benim yan hesap olarak yan hesap ama yan hesaplarımın ana hesabı. Nasıl bir şey oldu ya, neyse. İşte anladınız siz. Üçüncü efsanevi star hediyesinden ne çıkacak? Hadi bakalım. Güzel bir şey var. Çok gizemli karakter. Mükemmel. Gizemli karakter bence gayet güzel. Gizemli karakter çıktı. Çak. Evet. Gizemli karakter çıkmış. Çıktı zaten. Bir de Dark Angel Colt'u da almış olduk. Karamel. Karamelik Colt işte. Ve arkadaşlar günün dördüncü efsanevi star hediyesinden merhaba diyoruz. <laughs> Dark Angel Colt alabilir miyim?
Çok teşekkürler Dark Angel Colt verdiğiniz için. Tamam. Ve dördüncü efsanevi star hediyesinden ne çıkacak? Düşük hesap. Nita'nın yıldız gücü. Aslında bak iyi bu arada bu hesap için. Ben bu hesapta full Nita kasıyordum zaten. Mükemmel. Benim için bayağı iyi oldu yani. 2000 altın kârdayım. Güzel. Yani yıldız gücü bu hesapta güzel. De hani normal olarak kötü bir şey. Yıldız gücü hani kostüm, karakter varken neden yıldız gücü veriyorsun? Güzel soru. Bence güzel soru. Hadi bakalım. Evet, bu hesapta Colt yoktu. Colt aldım. Bir de Dark Angel Colt. Mükemmel. Evet, hadi bakalım. Beşinci efsanevi star hediyesi ne verecek? Haydi bakalım. Aa, hiper şarj. Güzel. De Mico'nun hiper şarjı alayım madem. Madem ünlem veriyor. Hani 32 kupalık hesapta neler varmış. Vay anam babam be. Aslan kral hesabımda ne çıkacak acaba? Acaba ne çıkacak? Colt yok herhalde bu hesapta. Var mı ya? Var, evet varmış. Hemen 14. Gün, evet. 6. efsanevi star hediyesini açıyorum. Hadi. Ah be. Aslında bak. Ha, bu hesapta El Primo kasıyordum. Pardon ya. Güzel güzel. El Primo kasıyordum bu hesapta da. Güzel aslında. Bu hesap için mükemmel. 80 taşlık bir kostüm zaten. Çok aşağı geldim. Evet canlarım benim. Bu hesapta da Colt yoktu. Varmış. Neyse, bu çok önemli değil zaten. Evet. 7. efsanevi serisi. Lütfen düzgün bir şey ver. Haydi bakalım. Neyse, yeşil ne ya? Neyse, 80 taşlık kostüm. Ne yapalım? Yani fena değil diyelim. 80 taşlık sonuçta. De yani daha iyi bir şey verebilirdin. Ha, 400 kupalık bir hesabımmış. Buna güzel bir şey beklerim çünkü yani karakterleri çok az değil. Direkt karakter bekliyorum hatta. Colt bile yokmuş. Aga be. Neyse, Colt almış oldun. Efsanevi star hediyesi. 8. efsanevi star hediyesi değil mi? Açıyorum, bakalım ne gelecek.
<laughs> Komik. Çok komik. Colt'un iki tane. Bu hangi hesabımış? Ha. Ha. İyi, güzel, yakışıklı Colt var. Buraya da Colt yapalım bunu. Neyse, biraz zaman kaybettim ama neyse. Hemen bu hesaba geçmiş olalım. Güzelinden star hediyeleri açıyoruz. Yani efsanevi star hediyeleri açıyoruz desem daha güzel. Burada Colt vardır. Varmış, güzel. Tamam. 9. efsanevi star hediyesi herhalde. Ve alalım bakalım ne gelecek. Hadi. Colt Perşer. Fena değil. Yani. Dark Angel Colt. Süper da var. Fena değil ya. 10. Yani yarıladık arkadaşlar. 10. efsanevi star hediyesi. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu hesapta Colt yokmuş. Tamam. Dark Angel Colt. Tamam. 10. efsanevi star hediyesi ve bu hesap düşük bir hesap. Rica ediyorum düzgün bir şey ver. Hadi bakalım. 1000 altın ne? O. Allah aşkına 1000 altın ne ya? 1000 altın ne yapayım ben ya? 10 kupalık hesap ya. Tam sövmelik durum ya. Neyse, bu hesapta da El Primo kasıyormuşum. Haydi bakalım. Colt yoktur bu hesapta. Aynen yokmuş. Dark Angel Colt. Kara Melek Colt işte aynı şey. Ya tövbe estağfurullah. Buruk buruk, tamam. 11. efsanevi serisinden çıkacak. Haydi bakalım, direkt açacağım. Çok kasma. Ya 1000 altın ne yapabilirim ben ya? İşte karakter oley be. Oley be. Brock be. Bro aldım. Ağlamayın ağlamayın ağlamayın. Şaka yapıyorum tabii ki de. Direktman geliyoruz bu hesabımıza. Burada Dark Angel. Bu kardeşimin hesabı.
Haydi bakalım. Dark Angel Colt. Uy, mükemmel. Ve efsanevi serisinden ne çıkacak? Bu hesap aslında 10.000 kupalık bir hesap. Ama güzel bir şey çıkabilir yani. Ve Lola çıktı. Lola çıktı. İşte bu. Mükemmel. Lola çıktı. Yani mükemmel dediğim de yani fena değil diyelim. Ve Hayra hesabımıza. Bu hesaba yani güzel bir şey istiyorum işte. Bu hesapta Colt yoktu aynen. Colt'un gelmesi de kötü olmadı. Tabii ki de iyi oldu. Ve kaçıncı efsane serisi unuttum. Ama açıyoruz Hayra hesabında. Hayra hesabında Pearl. Güzel. Destansı karakter. Tabii ki de kötü değil. Geliyorum Ekvak hesabına. Ve bu hesap Ekvak'ın en sevdiği karakter Colt olduğu için bu hesapta Dark Angel Colt almam mükemmel olacak. Mükemmel. Mükemmel be. Bir de efsanevi açıyorum. Ne gelecek? Shelly Hiper Şarj. Colt'un çıksaydı aslında iyi olurdu da. Neyse. Colt koyalım. Ya da pardon. Buraya Dark Angel Colt koyalım. Evet. Haydi bakalım. Bu hesaba da Dark Angel Colt aldığımıza göre başka hesaba geçebiliriz. Ekvaktaydık. Zeta'ya geçelim. Haydi bakalım. Mükemmel bir şekilde Dark Angel alalım. Efsane star hediyelerinden aslında bak genel olarak çok iyi bir şey çıkmadı ama kötü bir şey de çıkmadı yani. Genel olarak bayağı bir kostüm çıktı. Kostüm 1000 altın, 3 tane 1000 altın çıktı. Çok üzücü. Aşırı üzücü. Yani neden 1000 altın veriyorsun ki kanka? 1000 altına ihtiyacım bile. Bu hesap çok şanslı aslında. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, efsanevi star hediyesinden bir ara bana dog çıkmıştı. Ama hadi bakalım.
Bu efsane serisinden ne çıkacak acaba? Hadi bakalım. Düzgün bir şey ver. Fang. Uy. Mükemmel. Yani gizemli karakter arkadaşlar sonuçta. Bence gayet güzel. Bir de Fang bayağı güçlü zaten. Bu hesaba rica ediyorum Mortis ver ya. Rica ediyorum. RZM 64 hesabında gerçekten Mortis'in olmaması çok eksik görünüyor ya. Bak hesabın adı RZM 64. Efsanevi açıyorum. Rica ediyorum. Bana bir Mortis oradan salla hocam, mükemmel olur. Ve hadi bakalım ne verecek? Mortis diyorum ama gözümü kapatıyorum. Ne verdi? 1000 altın. Senin 1000 altının. Tövbe estağfurullah ya. Küfredesim geliyor ya. Hadi bu hesap 20.000 kupalık. Arkadaşım hesabı. Bunda hepsi açacağız direkt. Aynen. Mükemmel bir şekilde. Son efsalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Haydi. Güzel. Defans oyuncusu bu. Sporcu mu? Pardon. Sporcu bu. Buna buraya gidelim. Bu Ender'di değil mi? Aynen. İyi güzel. Sporcu bu çıktı. Yani. Evet, bu hesabımıza gelelim. Böyle ben bu arada adları öyle normal koyuyorum işte. Hadi bakalım derken Colt. Ve son iki tane ya da bir tane. Haydi bakalım bundan çıkacak. Direkt açtım. Ve Colt'un yeni bir tane köpek balığı. O zaman hocam ben buraya Colt yaparım, en sevdiğim karakteri. Mükemmel bence. Evet. Köpek balığı var. Dark Angel var. Buna da böyle bir şey koymuş olalım hadi. Bu hesapta aldığımıza göre bu hesapta alalım bir de. Bitti. Arkadaşlar bitti. Son hesabımdı bu. Yani sayarsanız zaten 20 tane oluyor. Haydi bakalım.
İşte 20 tanesi de efsanevi açtım. Hadi bakalım. Ne çıkacak? 1000 altın. Çok kötü. Ve arkadaşlar burada videomuz bitmiyor tabii ki de. Buraya kadar izleyenler için bonus bir tane efsanevi açacağım. Bu benim Colt, sadece yeni oluşturduğum sadece Colt hesabım. Sadece Colt kasacağım bu hesapta. Da Shelly girdim. 10 kupa. Aga be, neyse. Bir şey olmaz yani 10 kupadan. Direkt karamele Colt. Bir de bu hesapta düzgün bir şey verirsen sevinirim. Ya bu ne ya? Neyse. En azından bunu bir kuşanalım. 5 seviye yaptık direkt. Buraya koy bunu. Hesaba bunu koy. Bunu koy. Kaç dakika oldu? Tamam. Bir de Colt'la bir maç yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu maçı ana hesabımda yapacağım. Haydi bakalım, bir maç yapacağım. Bir maççık. Kış partisi mi? Ne? Kış partisi mi? Ya ne oluyor? Hayır arkadaşlara gelme. Ya tamam ya. Fırtınalı çayırda da girilmez. Colt. Yani nerede girebilirim ki? Yok. Bununla da girmem ben. Yani Dark Angel Colt. Hadi dostluk savaşında da desem olmaz ya. Hadi fırtına çayırda bu kupada Colt gireyim. Yani çılgınlık arkadaş, çılgınlık. Burada da hiç Colt girilmez ya 650 kupada. Ama hadi girelim takipçiler için. Bu da bonus olsun. Oha. Mico'yu altın 3 yapan birisi varmış. Mükemmel. Birinci yükümüzü aldık. Yalnız güzel, çok iyi görünüyor ya. Dark Angel Colt. Aldım bir tane daha. Heh, bu adam. Altın 3 Mico'su var.
Bu hesapta nasıl bu haritada nasıl Colt oynayacaksam artık. Hayır, arkadaşlık yok kanka. Ben takımcı bot olmadığım için arkadaş olmuyorum. Biz de ne yapıyoruz? Arkadaş olmuyoruz arkadaşlar. Arkadaş olan zaten takımcı bottur. Ya ben ne alaka? Burada bir şey yoktur. Olsa bana saldırır. Ondan anladım. Gel lan. Takımcı bota bak. Bak bak bota bak bakalım. Güzel aslında. Burada birisi pusmaz zaten. Aa! Çok iyi. Çok iyi, ölmedim. Oy, mükemmel oynadım ya. Benim mükemmel oynayışımla beraber kazandım. Mükemmel animasyonu var bu arada. Ender verdi. Burada da Ender verdi zaten. Hadi bakalım. Son olarak bunu görelim. Uy, mükemmel. Arkadaşlar, videomuz burada sonlanıyor. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.